Merhaba arkadaşlar, şimdi abimin odasındayız. Kışkırtma yapacağız. Onun kolyesini bulacağım ve kolyesini bir yere saklayacağım. O da nerede diye bağıracak kesinlikle. Hadi hemen başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, abimin odasındayız. Burası abimin odası. Şöyle göstereyim. Bu da dolabı. Burada boks torbası. Burada Atatürk. Burada saat. Burada da masası var. Burası kitaplık. İsterseniz hemen başlayalım. Burası abimin odası. Abimin odasında hemen başlayalım. Evet, kapıdan başlıyoruz. Bakalım nerede? Şimdi buraya saklamış olamaz. Evet, burada yok. Şunun arkasına bakalım. Evet, bunun arkasında da yok. Evet, şimdi dolabına bakacağız. Dolabındaki kıyafetlere. Maskenin içine bakalım. Maskenin içinde de yok. Evet, bir saniye. Evet, geri başlayalım. Evet, burada bir tane dolapları var. Bir saniye ben arayayım. Burada olamaz çünkü burası çok dağınık arkadaşlar. Şarjım da bitiyor. Uf, abim Galatasaraylı ama ben Beşiktaşlıyım. Şu kağıdın arkasına falan şöyle. Bakalım, kağıdın arkasında da yok. Bu kağıdın arkasında olabilir mi? Aa. Öf, burada da yok arkadaşlar. <gasps> Kıyafetlerin içine bakmayı unuttuk. Hadi gelin kıyafetlerin içine de bakalım. Kıyafetlerinde de yok. Buna da bakalım. Bunda da yok, evet. Yastığın altına bakmadık. Dur bir saniye, şuna bakalım. Burada da yok. Orada da yok. Bir saniye. Pete şuraya. Evet, bir de yastığın altına bakalım arkadaşlar. Evet. <gasps> Burada. Evet, bulduk. Hadi hemen açalım. Hadi bakalım, bulduk. Bir saniye. Arkadaşlar, demek gümüş kolyesi bumuş. Evet, şöyle göstereyim, kolyeyi sonunda bulduk. Kolye demek yastığın altına saklanmış. Kolye uzuyordu aslında. Elimde kamera olduğu için tam bir şey yapamıyorum. Evet. Kolye. Bulduk arkadaşlar. Like beklerim, kolyemizi bu. Tam açılmadığı için, şimdi elimde kamera olduğu için. Evet arkadaşlar, burası abimin odasında. Şöyle bir daha göstereyim. Burası abimin odası. Benim odam başka bir yerde. Benim odamı da daha sonra gösteririm. Abim odasında bunu aradık bir gün. Evet. Arkadaşlar, like beklerim. Bakın kolye bu.